Kapadokya'nın dünyaya açılan kapısı olan Aksaray'ın belki de en çok ilgi gören bölümü olan yeraltı şehirleri, eski dönemlerin esrarını adeta insanın ruhuna işler. Saratlı Kırkgöz ve Aziz Mercurius yeraltı şehirleri ile Gaziemir, Çukurören ve Erdoğdu yeraltı şehirleri, Orta Çağ'ın gizemini ziyaretçilerine sunarken Sofular Vadisi, tarihi geçmişi ve bilinmeyenleriyle ilgi çekmeye devam etmektedir. Kapadokya'nın gizli kalmış hazinesi Güzelyurt, Ihlara Vadisi, Manastır Vadisi, Selime Katedrali, Kilise Camii, Kızıl Kilise, Yüksek Kilise, Gelveri evleri ve peri bacalarıyla bölgeye gelen misafirlere farklı bir görsellik sunmaktadır. Güzelyurt merkezinde yer alan Manastır Vadisi, 5,5 kilometre uzunluğunda kayadan oyma kilise, şapel ve yeraltı şehirlerinden oluşan bir vadidir. Vadi boyunca yer alan Kilise Camii, Sivişli, Kalburlu, Kömürlü, Çömlekçi kiliseleri gibi daha çok sayıda eser, Bizans döneminden günümüze kadar ulaşmıştır. Güzelyurt merkezindeki Hristiyanlık dönemi eserlerinden Aziz Gregorius Kilisesi, Kapadokya'daki ilk Hristiyanlık dönemi eserlerinden biri olup, Ortodokslar için büyük önem taşımaktadır. Zira Ortodoks mezhebinin kurucusu Aziz Gregorius burada yaşamıştır. 1924'ten beri cami olarak kullanılan bu eser, Kilise Camii olarak da bilinir. Güzelyurt ilçesine bağlı Sivrihisar köyünün doğusunda kırmızı kesme taştan yapılan Kızıl Kilise, geçmişin dokusunu sizlere sunarken Güzelyurt Göleti'nin yanında keşişler için yapılmış olan Yüksek Kilise, kayalık taşlar üzerinde Güzelyurt'un ortasında adeta bir dev gibi yükselmektedir.